Arkadaşlar, uzun zaman sonra sahalara geri döndüm. Yaklaşık bir yedi ay oldu en son video attığım zaman. Arkadaşlar, bu sefer yeni bir seriye başlıyoruz. Ben e, Portekizce dil öğrenme serisi. Ben dil öğrenirken size videolar atacağım. Siz de benimle birlikte pekiştirmeye çalışacaksınız. Arkadaşlar, şimdi açtık Duolingo'yu. Bu arada hiç herhangi bir sponsorluk yok. Duolingo bayağı bir iyi bir şey işte. İyi bir uygulama. Bir dil öğrenmek istiyorsan Duolingo'yu açıp çok güzel e, bir şekilde kolay kolay dil öğrenebilirsin. Bunun başka modları da var böyle hikaye hikaye falan. Ama şimdi ben yaptığım, master yaptığım e, şeyleri e, şimdi birazcık e, şey yapacağım. Sorry, desculpe.
Desculpe.
Desculpe demek. Hani desculpe. Duyuyorsunuz burada arkadaşlar. Desculpe demek sorry. Böyle şey yaptınız.
Eu não falo português.
Eu não falo português. Burada bu da I do not speak Portuguese yani. Portekizce konuşmuyorum demek bu da. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. English, İngiliz, İngiliz yani belli yani şimdi İngilizce e, menino olmayacak yani abi.
Inglês.
Um menino não fala.
O menino não fala. Menino erkek çocuk demek. Erkek çocuğu demek. demek. Fala konuşmak demek. Não da e, hayır demek. No demek. O da the yani the. Bizim dildeki o. The boy does not speak. Böyle oluyor. Burada excuse me, com licença.
Licença.
Licença diye yazılıyor ama licença diye okunuyor. Birazcık değişik bir dil aslında. Ee, com licença. Por favor. Por favor da lütfen demek.
Favor.
F- İspanyolca ile aynı şey. İşte gördüğünüz gibi. Geçiyoruz. Da five in a row diyor yani. beşe arka arkaya beş tane yaptın. Love is for you falan filan diyor. Ben de anlamadım bir şey.
Prazer em conhecer você.
Prazer em conhecer você. Nice to meet you. Yani tanıştığıma memnun oldum demek.
Em você.
Prazer memnun demek. Em için, conhecer biriyle tanışmak, você de sen demek. Tanıştığıma memnun oldum. Senle tanıştığıma memnun oldum demek yani. Excuse me hatırladığımız üzere com licença demek. Com licença.
Licença.
You ne demek? Você. Sen demek você.
Você.
Konuşmak. İkinci e, ben sen fiiliyle fala.
Fala.
Português. Com licença.
Português.
Você fala português. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Olá, parabéns.
Olá. Olá e, Olá merhaba demek.
Para, olá, parabéns.
Parabéns, parabéns de tebrikler demek. Bravo demek. Yani congratulations olarak geçiyor. Parabéns yani bu Brezilya Portekizcesi. Yani aksan farkı oluyor normal Avrupa Portekizcesiyle. Parabéns, congratulations yani tebrikler demek. Şöyle yaptık bunu da.
Ela não fala inglês.
Ela o demek. O ama şey kız. Yani ele ele erkek demek. Ela kız demek. Yani buna ikisi de o ama maskülen feminen yani erkek kız olunca değişiyor. Ela não fala inglês. Ela o demek. Não söylediğim gibi no hayır demek. Fala ikinci e, o o fiiliyle e, konuşmak demek. İngiliz de İngilizce demek. Şimdi de, ne demek oluyor? Bu e, o İngilizce konuşmuyor. Mesela tap to speak burada şey işte pronunciation yani telaffuz test ediyor. Ela não fala inglês. Böyle oluyor.
Eu não tenho pão, desculpe.
Eu, eu não tenho pão. Yani bu şey demek. I don't e, I, yani benim ekmeğim yok. Kusura bakma demek. Desculpe özür dilerim. Kusura bakma aynı şey. Eu não tenho pão. Eu ben demek. No söylediğim gibi hayır demek. Tenho have to have olmak yani. Bir şeyin sende olması demek yani. Ter diye olarak geçiyor fiil ama bu ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklinde değişiyor. Bu ben fiiliyle tenho demek. Tenho diye şey oluyor. Pão da ekmek demek. Pão ekmek demek. Bu da şey desculpe özür dilerim demek. Burada İngilizce yazmamız gerektiği için böyle yazıyoruz. Kusura bakmayın. Şöyle yazalım abi.
Olá, prazer em conhecer você.
Burada da mer- merhaba, tanıştığıma memnun oldum. Bunu zaten söylemiştim. Olá, prazer em conhecer você. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de şimdi söylüyorum. Olá, prazer em conhecer você. Duyduğunuz gibi abi.
Oi, prazer em conhecer você.
Oi de selam demek yani. Ne haber? Selam demek oi. Olá biraz daha şey böyle kurumsal bir şey yani, daha bir böyle bir büyüğünle konuştuğun zaman ola dersin ama bir arkadaşınla, ahbabınla konuştuğun zaman oi dersin yani. Anladın mı? Hi, nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum diyor. Böyle yapıyoruz. Heh, tamam. Bu da gitti.
İngiliz yani İngilizce İngiliz demekti hatırladığınız kadarıyla. Böyle E şapkalı E yapıyoruz şuraya. O İngiliz. O A yani maskülen feminen oluyor. O maskülen A feminen oluyor. O İngiliz. Çünkü İngiliz İngilizce maskülen bir kelime.
Pedro fala português.
Ne diyor abi burada?
Pedro fala português.
Pedro fala Português. Pedro Portekizce konuşuyor demek burada. Pedro fala Português e, şapkalı E. Bunu da yaptık. Hello, hola demek hatırladığınız kadarıyla. Ben, I, eu demek. Şimdi bu ben formunda yani ben yanında fala değil falo oluyor. Burada da Português yazıyorsun. Aynen. Autocorrect de düzel düzeltti bize. Excuse me hatırladığınız kadarıyla com licença. Ama ikinci C Ç oluyor. Com licença diye yazılıyor. Com licença. Com licença diye okunuyor ama Portekizce'de. Bunu yapıyoruz abi. I am sorry. Desculpe. Desculpe yani özür dilerim demek. I do not speak Portuguese. Portekizce konuşuyorum ne, konuşmuyorum demek de ben eu demek. Eu não falo português. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da yaptık. Bizim dersimiz bitmiş oldu. Bu ha biriyle konuşurken yani şey biriyle sohbet içerisinde olurken bu tür şeyleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer e, diğer şeyle Portekizce'de karşı karşıya oluruz arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa video çektim. Görüşürüz. Bay bay.